Merhaba, ben Deniz. Bu çalışma Koruyucu Melek Mahasiah Şifa Meditasyonu'dur. Meditasyona başlamadan önce kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir alana geçin. Nefes egzersizleriyle zihninizi arındırın. Bu sevgili meleğimizin uyumlama taşı jade'dir. Uyumlama renkleri indigo mavi ve turkuazdır. Meleğimiz için uygun çağırma saat aralığı bir yirmi ila bir kırktır. Önemli niyetlerinizi bu saat dilimi arasında gerçekleştirmenizi rica ederim. Bunun haricinde istediğiniz gün veya zaman aralığında da meleğimizi sevgiyle davet edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum meleğimizin bilgileriyle. Sevgili meleğimizin adının anlamı kurtarıcı Tanrı'dır demektir. Meleğimizin İbranice adı Shin Hey Mem şeklinde üç yüz kırk beş kez tekrar edilir. Melek hiyerarşisinde o bir seraf, Kether Sefira'nın bir parçası ve yöneten başmelek, başmelek Metatron'dur. Gezegensel enerjileri Neptün ve Güneş'tir. Ateş öğesini temsil ediyor. Bu meleğin temel kalitesi düzendir. En zor zamanlarınızda en aydınlatıcı ışığı size getirir. Işığa ulaşmak için şifa veya değişime ihtiyaç duyan her alanı dönüştürür. Sevgili meleğimiz düzeltme ve uyumu temsil eder. Buna ilk önce fiziksel alandan başlar. Bu alandaki tüm çarpık olan şeyleri düzeltir. Daha sonra yaşamımızdaki ilahi düzeni yeniler. Bu tam bir huzur içinde yaşamanızı mümkün kılar. Meleğimiz Mahasiah karar alma konularında bocalıyor ve yanlış seçimler yapıyorsanız, seçim yapmadan önce sevgili meleğimizi çağırın. Özellikle iş ile alakalı kararlarda yardımcı destek olacaktır. İş yaşamınızda başarıya ulaşmanıza vesile olacaktır. Zihinsel alanlarda özellikle yabancı diller eğitimi ve öğretimi konusunda kolaylıkla öğrenme imkanı verir. Dil konularını, öğrenimini daha geniş çerçevede bakarsak, rüya yorumu alanında günlük beden dilleri, dilin sembolik ve gizemli doğasının incelenmesinde yetenekler sunar ve sizi genel olarak sınavlarda başarı kazandıracak iyi bir okulda okumaya hak kazanmanızı sağlayacaktır. Sevgili meleğimiz düzenlediği diğer bir alan ise empati yeteneğidir. Hatalarınızı ve başkalarının hatalarını daha iyi anlamanıza izin verir. Böylece onları affedebilirsiniz. Sizi yargıya, kızgınlıklara, kibire veya intikam duygularına yönlendirecek duygulardan arındırır. Meleğimiz her türlü cinsel istismarlardan korur ve tabii ki eğer sağlıksız bir bünyeniz var ise bunu dönüştürebileceğini unutmayın. Sevgili meleğimizin çağırma duasına geçmeden önce üç derin diyafram nefesi alalım ve indigo mavi, turkuaz renklerini imajine ederek bu renklerin içerisinde etrafımızı çerçeveleyen bir daire imajine edelim. İçimize sevgiyle çekelim ve bırakalım. Bir yandan da niyetlerinizin olduğuyla alakalı imajineleri gerçekleştirelim. Ve çağırma duamız çok güzel bir dua. Mezmur otuz dört Taksim dörtten alınmıştır. Rabbi aradım, çağırdım, cevap verdi ve tüm korkularımdan kurtardı. Hamdolsun.
Niyet cümlemiz: Sevgili Allah'ım, senin izninle koruyucu melek Mahasiah enerjisi bana her boyutta, her bedenime ve her an aksın. Sevgili meleğim, en zor zamanlarımda en aydınlatıcı ışığım sizsiniz. Işığa ulaşması için şifa ve değişime ihtiyaç duyan her alanı şu an dönüştürün. Düzeltme ve uyum hayatımın her alanında benimle. Fiziksel ya da manevi olarak etrafımda olan ya da içimde olan, bedenimde olan her çarpıklıklar düzenlendi. Tam bir huzur içinde yaşamam mümkün oldu. Karar almakta bocalamam, yanlış seçimler yapmamı engellersiniz. Ve bu kararlar beni en doğru ve en başarılı halime taşır. Dil konusunda yetkinliğim artıyor. Sağlıklıyım, huzurluyum, empati yeteneğim arttı. Olmam gereken en mükemmel halime ulaştım. Hamdolsun Allah'ım, niyetim sana ve öyle de oldu. Sevgili meleğim, sana sonsuz şükran. Evet sevgili, şu anda şifan oldu. Yaradan'ın sonsuz aşkı ve kudreti seninle.